Keşin sırtına bindi arkadaşlar. Dağıttı ortalığı. Hepsi keşe daldılar. Arkadaşlar şimdi bu videonun bir de devamı vardı aslında. Ama ben oraya gittim artık. Keş köpekleri boğunca oraya gitmek zorunda kaldım. Çünkü köpekler çobanın arkasına kaçtılar. Keş de köpekleri kovalıyor. Yani köpekler başka yere kaçsaydı bir sıkıntı olmaz da. Köpekler çobanın arkasına kaçınca keş de bırakmadı peşlerini. Sanki çoban kovalıyormuş gibi bir şey oluştu. O kardeşimiz de biraz korktu. Ben hemen gittim. Keşi şey yaptım yani. Kovalamaya çalıştım. Bana da hırladı. Şimdi arkadaşlar analiz yapacağız video ile alakalı. Aslında devam var. Devamı çok güzel çekmiştim ama kayıt tuşuna basmadığım için kaydolmamış. Şimdi arkadaşlar bakın keş nerede köpek görürse görsün muhakkak gider yani, hiç dinlemez. Keş yine gitti. Ama arkadaşlar yalnız keş gider gitmez hiçbir köpeğe dalmaz yani %1. Çoban yerden kalkar kalkmaz direktmen kırmızı olan keşe yapıştı. Sonra ortalık karıştı. Yani yine keş tutmuyor yani ilk başta. Keş kolay kolay köpeği tutmaz arkadaşlar. Gider gitmez. Ama nerede köpek görürse görsün gider. 3 tane olsun, 5 tane olsun, 10 tane olsun gider, işlerine gider yani. Ama tutmaz. Gider etrafında döner bir hırlar. Yani onu korkutmaya çalışır. Ama arkadaşlar onlar dalarlarsa bu sefer de çok hırçınlaşıyor. Bakın orada daldılar ya. Şimdi şurada izlediğiniz yerde bakın çoban ayağa kalktı. Keş zannetti ki çoban ona vuracak. O yüzden çobanı tutmaya çalıştı. Çobana saldırdı yani orada bir. Artık der ki arkadaşlar kim kimi koparırsa. Çoban kardeşimiz de keşin huyunu bilmediği için korkmuş olabilir.
Çünkü o normalde hiçbir insan saldırmaz yani. Akşamlar olmadıktan sonra ya da koyunların kapısının önüne gelmekten sonra. Ama burada bana da gider yaptı yani. Şimdi köpekler sırtına bindi salladılar ya keşi. Orada artık kayış koptu. Ben de gittikten sonra mesela şöyle çubuğu falan kaldırdım. Hoş falan dedim. Çobanın yanından kaçsın diye. Şimdi o köpekler çobanın arkasına kaçıyor. Bu da onları kovalıyor. Mesela hoş dedim ya, baktım bana da hırlıyor. Yani normalde imkansız yani keşin adama gitmesi ama işte böyle olaylarda keş tanınmaz bir hale geliyor. Normalde sessiz sakin bir köpek. Ama canı yandığı zaman gözü hiçbir şey görmüyor. Yani direkt mesela orada bir köpeği tutmadı. Hepsini teker teker tuttu boğdu. Çünkü yani öcünü almak istedi. Normalde mesela birini yakalar bırakmazdı ama öyle bir huyu yok. Teker teker öcünü alıyor. Barut da arkadaşlar o sırada 3 tane verdi ya, birini diskalifiye etti. O küçük olan gözünden kestirdi. Onu kovaladı götürdü. Halbuki o da 2 yaşındaymış o ufak olan. Ben de yavru sandım ama büyükmüş yani. Yalnız bu Barut'un gözü çok kötü olacak. Yani burada bu köpek sıkıntısı yaşayacak yani. Dur. Tam görünmüyor arkadaşlar ama şu içten yani yaralamışlar köpeğin gözünü. Bura kurtlanırsa nasıl ilaç dökeceğim? Yani ilaç dökersem de kör olur. Şu anda Barut yavru olduğu için pek şöyle babasına yardımcı olamıyor ama elinden geleni yapıyor arkadaşlar. Yine yani babasına bir destek oluyor. Sonuçta üçü yakalayacağına birini diskalifiye edince ikisiyle boğuştu babası. Yani oradan kaçıp yanımıza da gelebilirdi. Şimdi burada arkadaşlar çeviklik önemli değil. Bakın keş ne kadar dikkatli, gördünüz mü? Böyle köpek sırtına biniyor, sallıyor. Diğer arkasından tutuyor ama hiç ses çıkarmıyor. Diyor şimdi ben sizi birazdan yakalarım. Bazı köpek vardır böyle hızlıdır. Diş atar direkt. Öyle değil yani. Mesela bu nasıl boğuşacağını biliyor yani. Sakin. Hemen diyor şimdi teker teker hepinizi yakalarız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok diyor. Şimdi burada Tyson ya Zalim olsaydı o köpekler Tyson ya da Zalim boğarlardı yani ikisi. Çünkü onlar da hızlılar. Bir ona döneceklerdi, bir ona döneceklerdi. Tam böyle dirayet gösteremeyeceklerdi keş gibi. Ve ikisi birden yere yatırıp boğacaklardı. Keş de hafiften bir yere yatırır gibi oldular yani arkadaşlar. Ama keş kalktı. Teker teker hepsini yakaladı. Ama Tyson ya da Zalim olsaydı orada tek başına yani Barut'la beraber bizimkileri boğarlardı. Çünkü onlar keş kadar güçlü değiller yani. Güçlü keş ve keş nasıl boğuşacağını çok iyi biliyor. Mesela onlar orada olsaydı hızlı hareket yaparlardı. Ya hızlı hareket ederlerdi ama bunlar öyle değil. Bu duruyor böyle. Diyor yani ne yaparsanız yapın sıkıntı yok ama ben sizi bir elime geçirirsem bayağı bir sorun olur dedi. Ve dediğinde yaptı arkadaşlar. Yani zaten sona doğru var ya. Yani nasıl telefon çekmemiş şaşırdım.
Şimdi o kırmızı çobanın arkasına kaçıyor. Çoban da arkadaşlar keş bilmiyor nasıl bir köpek olduğunu. Yani sanıyor ki keş onu kovalıyor. O da çocuk da bir korktu yani. Çünkü niye? İlk başta keş çobana saldırdı. Tanıyamadı. Birden şaşırdım. Ben de şok oldum yani. Orayı izledim. Şu anda mesela bakın siz yine izliyorsunuz orayı. Ben de şok oldum yani. Ben bu kadar kaç yıldır keşi besliyorum. Ben ilk kez böyle bir şey yaptığını gördüm. Benim tahminime göre şaşırdı arkadaşlar. Ama ben oraya gittim. Mesela keşi kızdım. Çubuğu falan kaldırdım. Bana da hırladı. Gözü dönmüştü yani. Maalesef oraları arkadaşlar kaydetmemişiz. Yani yaylaya gideceğimiz için arkadaşlar bir yandan da keş için bir antrenman oldu. İyi oldu yani bir yandan da böyle bir enerjilerini attılar Barut'la beraber. Çünkü yayla şu dağın arkasında arkadaşlar. Yaylaya gittiğimiz zaman keş kurt kovalıyor ve bir hafta falan ham oluyor arkadaşlar. Yani hamlanıyor. Bayağı bir sıkıntı oluyor. Keşi hiç açmıyordum bu zamanlarda normalde. İşte böyle boğuşlar olduğu için gidiyor boğuyor köpekler, durmuyor. Ama bu sene açtım. Çünkü böyle o kadar ufak köpekler fazla gelmemeye başladı. Bu da biraz yaşı büyüdü ya, biraz daha yani akıllanmıştır diye düşündüm ama pek de akıllanmamış. Yine bulaşkan biraz. Ama yaz için çok güzel olacak yani bahar için. Yaylaya gittiğimiz zaman köpekler burada enerjisini atmış olacaklar. Yani hamlanmayacaklar orada kurt gördükleri zaman. O açıdan güzel olacağını düşünüyorum. Böyle bir analiz yaptık arkadaşlar. Bir şey mi var? Keş. Bir heyecanlandılar. Şşt. Baba oğul hiç durmuyorlar ya. Yine o köpekten oraya mı gidecek acaba? Ya da yukarıdan rüzgar esiyor ya arkadaşlar, koku getiriyor herhalde. O yüzden böyle yapıyorlar. Keş bugün yorgun. Barut da tecrübe kazanıyor arkadaşlar durmadan. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. İnşallah güzel bir analiz yapmışızdır. Siz de anlamışsınızdır. Elimizden geldiğince az zararla köpekleri ayırmaya çalıştık.